Bizim mutfaktan herkese selamlar. Bugün yeni bir tarifle tekrar sizlerle birlikteyim. Bugün şam tatlısı yapacağım. Şam tatlısı eskilere dayanan bir lezzettir. Ağızda dağılan yapısı ve içerisinde bulunan irmiği sayesinde lezzetine doyamayacağımız muhteşem bir şerbetli tatlıdır. Siz de şerbetli tatlı seviyorsanız bu tatlı tarifine hayır diyemeyeceksiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Malzeme listesini veriyorum. Malzeme listemiz 3 su bardağı irmiğe ihtiyacımız olacak. 1 su bardağından 2 parmak eksik toz şeker, 1,5 su bardağı süt, 1 paket hamur kabartma tozuna ihtiyacımız olacak. Bunlar hamurun malzemeleri. Üzeri için ise çiğ yer fıstığı olacak. Hadi hep birlikte yapımına geçelim. İyi seyirler. Öncelikle karıştırma kabımızın içerisine toz şekeri ilave ettim. Sonra sütü ilave edeceğim. Şeker eriyene kadar karıştıracağım. Şeker eriyecek. Eridikten sonra içerisine irmiği ve kabartma tozunu koyacağım. Fırın kabını da böyle ıslattım. İçerisine dökeceğim irmikli harcı. Şeker ve süt iyice eridi. Eridikten sonra 3 su bardağı birebir ölçü kullandım. İrmiği ilave ediyorum içerisine ve kabartma tozunu, hamur kabartma tozunu ilave ettikten sonra karıştıracağım. Bunun içerisinde yağ yok, yumurta yok, un yok. Yani böyle bir tatlı oluyor. Yani güzel aralıklarla yapıyorum bunu. Bu İzmir yöresine ait, genelde Ege mutfağına ait bir tatlı tarifidir. Ve genelde İzmirliler daha çok yapıyorlar. Özellikle sokaklarında yapılanlar çok daha harika. Yemiştim bir keresinde. İzmirli bir arkadaşım getirmişti. Çok harikaydı. Tarifi de ondan aldım zaten. Şimdi bunu biraz daha karıştırdıktan sonra ıslattığım Kaba koyacağım ve 180 derecelik fırına koymadan önce bu 1,5 saat veyahut da eğer vaktiniz varsa 2 saat fırın kabında kalırsa hani çekecek, çok da güzel olacak. Evet arkadaşlar, irmikli harcı fırın kabına yaydım. Üzerini düzelttim palet yardımıyla ve streçledim. Streçlememin nedeni irmikli harç olduğu için çok çabuk kuruyor. Bu 2 saat böyle dinlenecek. Vaktiniz varsa 2 saat bekletiniz. Ocağın ateşini açtım. 4 su bardağı toz şeker. Bu bardaktan olacak. Yani birebir ölçü kullandım. 4 su bardağı su ilave ettikten sonra limon dilimini koyacağım. Kaynamaya çıksın. Kaynamaya başladıkta 13 dakika kaynatınız. Şerbetimiz ılık olacak. Fırını 180 dereceye getirdim. Yaklaşık 2 saattir dinlenen şambalimizin hamurunu üzerini açtım. Şimdi ölçerek şekil vereceğim. Ortadan kesiyorum. Sonra bıçağı sildikten sonra siz de hani bıçak kirlenmesin. Sonra tekrar onu böyle bu şekilde kesiyorum. Tatlıları kestikten sonra, yani şekil verdikten sonra fırından çıktıktan sonra tekrar üzerlerini tekrar şekillerini yani kesiniz, çünkü birbirine geçiyor. Üzerlerine yer fıstığı koyduktan sonra ben bu şekilde şekil verdim. 180 derecelik ısıtılmış fırında üzerleri nar gibi kızarıncaya kadar bekletiniz. Sonra üzerleri çok iyi kızarsın. Sonra fırından alıp ılık tatlıya ılık şerbeti dökünüz üzerine. Nar gibi kızaran şambalilerimi tekrardan üzerlerini kestiğim yerden tekrar kestim böyle. Her tarafını hani kestim, önceden kestiğim gibi kestim. Sonra içerisine ılık şerbeti ilave edeceğim. Ilık şambaliye ılık şerbet. Her tarafına gelecek şekilde üleştirerek şambalileri şerbetlendiriyorum.
Ve bir gece dolapta bekleyecek. Bir gece bekleyen şambaliler tat olarak çok dinlendiği için harika bir tat elde ediyor. Bu bir gün dinlenecek. Tekrar birlikte olacağız. Şam tatlısı bir gece şerbetini çektikten, dinlendikten sonra mutfak masamızda yerini aldı. Umarım denersiniz. Bir videonun daha sonuna geldim. Bir başka videoyla tekrar birlikte olmayı ümit ediyorum. Sürçülisanım olduysa da affediniz. Takipte kalın, abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.